Hoş geldin. Bugün yirmi altıncı kelimeye bakacağız. Kelimemiz will. Hemen listemize bakalım. Buradayız. Daha önce modal'larda gördük aslında, hatırlıyorsan. Kendisi bir gelecek zaman yapan ek. Ecek ve acak katıyor cümleye. Aynı present'larda olduğumuz gibi. Mesela I read a book every day cümlesini ele alalım. Ben her gün kitap okurum, değil mi? Başına will koyarsam aynı can gibi, must gibi, should gibi kendisi de bir kip olduğu için ecek acak katacaktır ve cümlemi dolayısıyla gelecek zaman yapacaktır. I will read a book tomorrow mesela. Yarın kitap okuyacağım oldu. Aslında present'larla future'lar bu anlamda çok benziyor. Sadece bir modal eki ekleyerek gelecek zaman yapabilirim. Daha planlıysa bunun yerine be going to kullanabilirim. Biliyorsunuz burada be değişebiliyor. Am is are olabiliyor, was were olabiliyor. Bunu daha önce konuştuk, değil mi? Oradaki be'yi değiştirerek cümlenin içerisine gerekli eki yaparak planlı bir gelecek zamanda yapabilirsin. Mesela I am going to read a book tomorrow. Bu daha planlı oldu. Burada bir ayrım var genelde ama yeni başlayanlara bu ayrımı yapmalarını çok önermiyorum. Başına will koyarak, gerekli modal ekini koyarak gelecek zaman kolaylıkla yapabilirler. Önceden shall da kullanılıyordu bunun yerine. Artık biraz da teklif ve önerilerde kullanılmaya başlandı shall, will yerine. O yüzden çok fazla kullanmıyorum. Tamam. Evet, bugün will kelimesini gördük. Hemen birer tane örnek cümle yapalım. Sonra videomuzu bitirelim. <clears throat> İlk cümlem I will read a book tomorrow. Bir de olumsuz ve soru yapalım. Biliyorsunuz daha önceki videolarda görmüştük. Not koymam yetiyordu. I will not read a book tomorrow. Bir de soru soralım. Will you read a book tomorrow? Gördüğünüz gibi aynı cümleyi olumlu, olumsuz ve soru şeklinde yaptım. Tamam. Cümleleri çalışırken böyle çalışmayı düşünün. Sadece olumlu cümle kullanmıyoruz. Olumsuz ve soru da eklemeye çalışın. Onun dışında sinonim ve antonimlere bakın. Eş anlamlı ve zıt anlamlı. Onları da yazayım buraya. Sinonim ve antonim. Kelimelere çalışırken eş anlamlı ve zıt anlamları da öğrenmeye çalışın. Zaten yine ilerleyen videolarda bunu da göstereceğim. Şimdilik sadece bir ipucu olsun diye söylüyorum. Onun dışında will'in bir anlamı daha var. İrade anlamına geliyor. Ondan not olarak yazın. Will, irade. Mesela his will is so strong. Onun iradesi çok kuvvetli, çok güçlü derken bu şekilde de kullanabiliyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yarın yirmi yedinci kelime devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.